2 haftada nasıl 10 kilo verilir? Yediklerini değiştirmek. Sadece su içmeye geçiş yap. Su, gereksiz toksinleri vücuttan atarak sistemini temizler ve kilo vermeyi daha kolay hale getirir. Ayrıca, suda kalori yoktur. Bu da onu şekerli içeceklerden daha iyi bir seçenek haline getirir. Hatta sudan başka hiçbir şey içmezsen kilo verme şansın artar. Arada bir canın aromalı bir şeyler isterse şekersiz çayı tercih et. Beslenmenden abur cuburu çıkar. Abur cuburu tamamen kes. Standart bir diyet uygulayan birisi genellikle büyük sonuçlarla karşılaşmadan bir iki kez abur cubur kaçamağı yapabilir. Ama bunun gibi daha uçlarda ve kısa süreli kilo verme programında abur cuburdan tamamen uzak durulmalıdır. Beyaz karbonhidratları kes, makarnadan tut da kurabiyelere kadar hepsi aslında kılık değiştirmiş şeker olan basit karbonhidratlar. Bu küçük hainler insülin seviyemizi aniden yükseltir, yağ depolarımızı arttırır ve sonuçta bize kilo aldırır. İnsülin düzeyindeki bu ani artışlardan kurtulmak için, işlenmiş karbonhidratları, yani pirinç, ekmek, patates, kurabiye, pasta, donat, cips, çubuk kraker ve dondurmayı kes. Negatif kalorili yiyecekler ye. Daha yağsız proteinleri tercih et ve sebzeye yüklen, dana eti ya da koyun eti yerine tavuk ya da balık gibi daha yağsız etleri tercih et. Balık tüketmek özellikle faydalıdır çünkü balıktaki yağ asitleri vücuduna ihtiyaç duyduğu faydalı yağları sağlar ve yağlı, şişmanlatıcı yiyecekleri yeme isteğini bastırmaya yardım eder. Şok diyetleri çok dikkatli düşün, İşin gerçeği şu ki kısa vadede şok diyetler işe yarayabilir. Amacın çok hızlı kilo vermekse ve bu verdiklerini geri alıp almamayı umursamıyorsan o zaman şok diyetler sana uygun olabilir. Sadece şunun farkında ol, bunlar sağlıklı değil ve etkileri uzun sürmüyor. Nasıl yediğini değiştirmek. Mutlaka bütün öğünlerini ye, kahvaltıyı atlamak ya da bütün gün hiçbir şey yememek sana cazip gözükebilir ama bu isteklere karşı koymalısın. Uzun süreli açlık, kas kaybına ve başka sağlık sorunlarına yol açmakla kalmayıp vücudunun kilo kaybetmesini de zorlaştırabilir. İnsan vücudu yeterince besin maddesi almadığında otomatik olarak kalorileri daha yavaş yakarak muhafaza etmeye başlar. İlk birkaç günden sonra ciddi bir kilo kaybı yaşayabilirsin ama 2 haftanın sonunda muhtemelen bunun önemli bir kısmını geri alırsın.
Belli bir saatten sonra bir şey yeme, çoğu insan süreli planla başarıya ulaşırlar. Yani çoğunlukla akşam 7 ile 8 arası gibi bir saatten sonra hiçbir şey. Kalorilerini planla, bütün meselenin kalorilerle ilgili olduğu düşüncesi yavaş yavaş geçerliliğini yitiriyor. İşin gerçeği, herkesin vücudu farklıdır ve bütün kaloriler aynı değildir. Hem, kalori saymak berbat bir şey. Bununla beraber, kaloriler. Porsiyon kontrolünde ustalaş, konu, sadece. Kaçamak yapmayı düşün, aralıklı oruç ya da kalori döngüsü gitgide daha popüler oluyor. Bu uygulamalara göre, bazen bol bol kalori almak iyi bir şey çünkü vücudunun kendini duruma göre ayarlamasına engel oluyor. Böyle bir durumda, vücut kalori yakmayı bırakıyor. Diyetinde bir hafta dolunca, biraz eğlenceli bir şeyler yemeyi düşün, bu, diyetinin yolunda gitmesini sağlar. Daha sık ye, bu üç sözcüğü okuduğundan emin ol daha. Yaşam tarzını değiştirmek. Yemek yapmaya başla, vücuduna giren her besin maddesini ve kaloriyi gerçekten kontrol etmenin tek yolu, kendi yemeğini yapmandır. Günümüzde her restoran daha sağlıklı seçenekler sunma eğiliminde olsa da salata sosunun içinde ne olduğunu ya da sebzeler için ne tür yağ kullandıklarını asla bilemezsin. Kendi yemeğini pişirmen ve yediğin her lokma üzerinde bütünüyle kontrol sahibi olman senin yararına olacaktır. Yediklerinin ve egzersizinin kaydını tut, bu kalıcı bir yaşam tarzı değişikliği olacaksa kayıt tutmak şevk kırıcı olabilir. Ama bu sadece 14 günlüğüne olduğu için tamamen yapılabilecek bir şey. Kayıt tutmak, muhtemelen nerede hata yaptığını ve gösterdiğin gelişmeyi görmene, ve bu harika bir duygudur, yardımcı olabilir. Bir işin başarıyla yapıldığının kanıtıdır. Hedefinden şaşma, bu kulağa bariz geliyor ama kilo vermek konusunda başarılı olmayı garantileyen en önemli şeylerden biri, amacına bağlı kalmaktır. Bu, özellikle de bu tür kısa vadeli diyetler için önemlidir. Diyet ya da egzersiz programını aksatırsan bir gün kaçamak yapamazsın. Bu yolda ilerlemeye karar verdin mi bunu başarmaya kararlı olman gerekir. Her gün birkaç saat orta tempoluyla yüksek tempolu arası egzersiz yap. Egzersiz yapmak için küçük fırsatları da değerlendir. Sevdiğin programı izlerken reklam arası olursa yere uzanıp birkaç şınav çek. Tabakları yerlerine dizerken dans et. Koridorda koş. Kulağa aptalca gelebilir ama bu küçük şeyler bir araya gelince kaslarının sıkılaşmasını ve belinin daha ince olmasını sağlar.
Gece deliksiz bir uyku çek, İnsan vücudu uyumadan düzgün bir şekilde işleyemez. Uyku vücuda dinlenmesi için bir şans verir, en iyi çalışacak hale getirir ve böylece vücudunun kalori yakıp kilo vermesini kolaylaştırır. Kısa zamanda bir sürü kilo vermek için her gece 7-8 saat uyuman gerekir.